Yeni bir Kafa Topu iki bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, arkadaşlar efsanevi sandık alacağız iki tane. Ee, tabii onların da gerekli koşulları var değil yani değil. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, bu arada bir şey daha haber vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bilgisayarımız bir sıkıntı çıkardı. Ondan dolayı maalesef ama maalesef e, canlı yayınımızı yapamayacağız. Yani bilgisayarda oynamayacağız. Şu an telefona geçtim ben. Ee, orada oynayacağız. Hepinize haber vermek için burada e, videoyu çektim. Aynı zamanda efsanevi sandığı açıp bir iki tane maç atmak için e, başladım videoya. Neyse arkadaşlar, fazla şey yapmadan, e, kurcalamadan hemen başlayalım. E, tabii iki x ödülü al diyeceğim arkadaşlar. Hemen sizi biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, iki x ödülü al dedim. Bir video izleyerek şimdi iki tane sandığımız oldu arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım, bismillah açıyorum. Evet, bir tane iskeletor çıktı, elli beş kart. Holo virüs çıktı, elli kart. Elmas sakal çıktı, yetmiş beş kart. Şimşek kral otuz beş kart. Uzay askeri yirmi beş kart. Bunlar çıktı. Oo iyi. Şimdi bunlar bence artık kullanılıyor. Kardeşim git ya. Evet, bir tane daha çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu da açalım. Hadi bismillah. İskeletor, Holo virüs, elmas sakal. Aynıları çıktı. Şimşek kral, uzay askeri. Of, çok süper abi. İnşallah gelmiştir ya bunlar. Karakterde inşallah ödüller gelmiş. Oğlum hele bir dur ya. Bekle, şimdi sizi yeniden geriye atacağım. Bakalım birincisi iki yüz sekiz tane. Neyse sıkıntı yok. Biz karaktere girelim. Çok heyecanlıyım. Of gelmiş. Abi gelmiş ya. Dur hele bunu seçelim bir. Başkaları da var. Vay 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 vay. Abi bir sürü karakter geldi ya. Görüyor musun ya? Oo. Abi çok heyecanlıyım. Oo, bu da geldi. Elmas sakal mıydı neydi? Evet, elmas sakal. Abi bir sürü şey geldi daha yalnız. Yalnız diğerlerinin de gelmesi lazım bence. Bir sürü şey gelmişti çünkü. Şu da hazır ama otuzuncu seviye ulaştığımızda. Vay vay vay. Abi müthiş ya. Arkadaşlar ne güzel oldu ya açmamız. Bu zaten vardı Maymun Kral. kırkıncı seviyede açılacak. Ee, Vay. Bu da açıldı. İskeletor. Tamam, güzel. kırkıncı seviyede açılacak bu da. Abi müthiş. Yalnız ellinci seviye yok mu? Arkadaşlar yani bilemiyorum ki. ellinci seviye de vardı bence. Neyse biz karakterimize dönelim. Dur. Ee, en iyi karakter hangisiydi? Arkadaşlar bir gidelim bakalım. Elmas sakal var ya. Abi bu efsanevi sandığı açmamız ne güzel oldu ya. Dur şunu seçelim. Ee, bununla maç yapacağız artık. Ee, yükseltelim de ya bir kere. Of abi çok istiyorsun ya. Çok istiyor arkadaşlar maalesef yani. Bu kadar paramız yok. Biz bunu seçmedik yalnız ya. Elmas sakal nerede dostum? İskeletor yok. İskeletoru seçmedim. Evet, elmas sakal seç. Tamam. Yani abi dur ben bir şunların güçlerine bakayım. Ya abi sen neden bunu seçiyorsun ya? Tamam tamam tamam. Ya of ya. Abi sanki oyuna daha yeni başladım ya. Tamam. Tamam anladık koçum. Arkadaşlar şöyle biraz ileri gidelim. Ee, git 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 git. Ben bunların şeylerine bakacağım. Güçlerine bakacağım. Evet. Ee, şuna bakalım bir. Şu ne kadar? yirmi üç nokta sekiz. Bayağı bir düşükmüş. Şu yirmi sekiz nokta sekiz. Bu da düşük. Bu uf elli üç nokta sekiz. Abi bayağı iyi. Onun için bunu seçeceğim arkadaşlar. Yani <clears throat> evet. Evet, bunu seçeceğim arkadaşlar. Evet. Hemen bir maçımızı yapalım arkadaşlar. Aynı zamanda çok heyecanlıyım. Şöyle takımdan da mesajlar gelmiş. Herkes takımıma bekliyorum arkadaşlar. KaraBozkır e, takımı. Evet, şu an çevrim içi olan da var. Bakalım kim? Black bir şey bir şey. İsmail Temir birinci şu an. Seni geçeceğim dostum. Abi yalnız karakterim çok iyi değil mi ya? Müthiş ya. Neyse bir etkinlikte oynayalım öyle, bir dakika tribün kralında oynayalım bir. Oğlum ezip geçeceğim lan size. <laughs> Karşımda duramazsınız. Arkadaşlar bu arada işte e, galiba demiştim. Neyse sıkıntı yok, tekrardan diyeyim. E, canlı yayınımız olmayacak arkadaşlar. Bilgisayar sıkıntı verdiğinden dolayı. <clears throat> Yani yapamıyoruz. Kusura bakmayın. Of yine elmas sakal bir tane daha. Abi biz buna niye şapka giydirmedik ya?
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki
Evet şarkı sesi kapatalım. Evet birinci golümüzü yazdık. Atahan T R.
Hadi canım, hadi hadi hadi. Abi tamam, bir golümüzü attık. Bir gol daha attık, daha doğrusu öyle diyebilirim. Ee... <laughs> Oğlum böyle şans mı olur? Ah be, sonunda golünü attı ya, görüyor musun ya? Yalnız bunda rakipleri ezip geçeceğim arkadaşlar. Yani <laughs> bu karakterlerle rakiplerimi ezip geçeceğim gerçekten. Atahan T R takımından, Atahan Türkiye takımından Kuzey. Kuzey sakin ol ya. Abi özelimizi açmışsak mı ya? Gerçi şey açmadı, Kuzey açmadı. Biz açamadık. Gerçi yeniyoruz ya. <laughs> Sen onunla gol mü atmayı düşünüyordun koçum? Ah be abi, zıpladım ama ne oldu bilmiyorum. Ah be, iki x golü kullanacaktım. Neyse, sıkıntı yok. Artık o maç bizde bence. Arkadaşlar bu arada etkinlik karakteri bizim aldığımız. Ama ücretsiz aldık efsanevi sandıktan. Yani şu an çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim. Evet. Abi o iskeletör çok merak ediyorum ya. Abi özeli açsam mı ya diye düşünüyorum şu an. Tamam, tamam, sıkıntı yok, açmayacağım. Madem dostumuz açmadı, Kuzey açmadı. Kuzey sana çok teşekkürler dostum. Ee, benle maç yaptığın için. <clears throat> Evet, neye geçtik yine? Abi şu, dur şunu bir ziyaret etmek istiyorum. Bu nasıl bu karakteri aldı arkadaşlar? kırk birinci seviye. Neden? Ki? Abi, alamaması lazım ama. Anlamadım ya. Neyse arkadaşlar, bu karakterimize bir tane şey de takmak istiyorum. Ee, şapka, bir tane efsanevi şapkamız vardı. Başka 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 hatırlamıyorum tam ama vardı yani bir şeyler. Köşede kıyıda. <laughs> Zaten ayakkabımızı giydirmiştik, krampon. Evet, diğerlerine de bakacağız artık. Evet. <clears throat> Güzel. Şimdi evimize dönelim.
Bu arada arkadaşlar otuzuncu seviyeye de az kaldı. O kadar pek fazla az değil ama yani var daha. Yani işte işte. Blake karakterini geliştirdi. Bana ne abi? Abi bu baba yer şey yapıyor hep. Ee, istek atıyor neyse. Oğlum ben KaraBozkır'ım lan, benim isteğim reddedilir mi ya? Arkadaşlar bir dakika ona bakmak istiyorum. Vay, güzel oluyormuş. Ama maalesef bizim o kadar e, elmasımız yok. Nereye geçtim ya? otuzuncu seviyeye geçtim. Neredesin sen? Elmas sakal. Tam burada. Arkadaşlar biz ne yapacaktık? Hatırlamıyorum. <laughs> Neyse he, tamam tamam. Tamam. Şimdi efsanevi var. Evet. Nadir var. Dur bakalım. elli üç nokta sekiz. Yani fark etmediği için ben bunu alacağım arkadaşlar. Bu daha güzel bana göre. Krampon zaten efsanevi. Bak bu zaten gücümüzü düşürüyor. Şapkaya bakayım. Şapka neredeydi? Evet şurada. Evet bu gücümüzü yükseltiyor arkadaşlar. Hemen bunu giyeceğim. Ee, gözlük gözlük gözlük. Gözlük bir tane var. Gücümüzü düşürüyor mu, yükseltiyor mu? Bir dakika bakalım. elli yedi. elli altı nokta sekizden elli yedi. Daha güzel değil ya bu gözlük. Ben tanıyamadım pek fazla bu gözlüğü. Şu, dur bekle. Tam hepsine bakamadık. Ee, neredesin? Evet elmas sakal. Şimdi en son gözlükteydik. elli beş nokta beş, elli beş nokta sekiz, elli altı nokta sekiz güzel. Ama ben sevmedim ya gözlüğü. İşte bunu giydiğimizde çıkart diyelim bir. elli beş nokta sekiz, elli beş fark eden bir şey yok. Bunda düşürüyor bak. Düşürüyor. Neyse. Şurada da efsanevi var. elli yedi. Bunda elli yedi. Bunda elli beş. Lan öyleyse biz neden onu almıyoruz? Abi. Öyleyse onu alalım ya. Evet. Çok güzel. Başka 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 da yok bence fazla. Mesela şunlar kartla ama biz hiç kart toplamamışız bunlarla ilgili. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, <clears throat> ne yapalım? Bir kere daha etkinlikte oynayalım arkadaşlar artık. Birazcık daha ilerledikten sonra <clears throat> Zaten karakterin paketimiz geliyor. Nadir bir tane karakter paketi. O şekilde videomuzu bitiririz. Evet. Ne yapalım, maçımıza başlayalım öyle bir arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar iki x puan alacağım. O gerekli çünkü. Evet. Evet, otuz birinci seviye dostumuz. Hadi bakalım. Da bu benim yarımım etmez ya. Dostum sen çok küçüksün ya. Küçük çocuk. Er ni kel mi ne? Yani özelimi açayım mı diye düşünüyorum şu an. Bu rakip güzel bir rakip yani. Ee, rakip pardon rakibi bilmiyorum ama e, karakterin güzel olduğunu biliyorum. Şu an bende bu karakter yok. Ama gelecektir umuyorum. Keşke iki x golü kullansaydım abi. Çünkü ben bu rakipten korktum biraz. Dur bir bakalım. Korkulacak gibi miymiş? Abi ya neyse tamam, şöyle bir özelimizi açalım. Keşke iki x golü de açsaydım ya. Abi yalnız rakip özelini açmadan bizi yenebilir mi bilmiyorum. Tamam, bir gol daha. iki x'i açayım mı diye düşünürken bana bir gol daha attı. Rakip. Ne yaptın oğlum? Ee, iki x açmamaya ant mı içtin? Evet. Tamam, güzel bir golümüzü buradan attık. Sarı kart yediğinden dolayı. Abi dur ya. Gereksiz yere basmayacağım düğmeleri. Çünkü ben gereksiz yere kır-, şeye basıyorum hep. Ee, evet. E, gereksiz yere zıplamaya basıyorum hep. Çıkacak mı? Hadi çık. Çıkacaksan çık. Çıkmayacaksan çıkma. Tamam ya. Abi yalnız biraz özel açtık ama dostumuza da <laughs> biraz ayıp etmiş olabiliriz. Kusura bakma dostum. Oo, o gol attı lan. Abi görüyor musun ya? Vay vay vay, koçuma bak sen ya. Oğlum böyle hünerlerin olduğunu bilmiyorduk. Abi görüyor musun ya? Adamı biraz boşladık, gol attı ya resmen. Geldi tepemize çıktı. Seni yerim lan ben.
Oğlum adam ola. Neyse. Tamam, güzel yaptık. Evet. Evet. Şimdi yani arkadaşlar güzeldi bence. İki tane efsanevi sandık açtık. Ee, ve aynı zamanda karakterimizi yükselttik. Yani ben ben sevdim arkadaşlar. Siz de eğer sevdiyseniz lütfen videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik herkese görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.